Evet çocuklar, Çorum Ubeydi Gazi YouTube kanalı ugi T V'ye hoş geldiniz. Ben Yıldıray Kiltan. Üçüncü sınıf matematik dersinde yine beraberiz. Bugünkü konumuz en yakın yüzlüğe yuvarlama. Daha önceki dersimizde en yakın onluğa yuvarlamayı yapmıştık biliyorsunuz. İkisi arasında küçük bir fark var aslında. Ee, kısaca hatırlayalım. En yakın onluğa yuvarlarken biz e, sayının birler basamağına bakıyorduk. Burada bir fark var. Ona onlar basamağını ekleyeceğiz. Şimdi beraber dersimize başlayalım. Şimdi en yakın yüzlüğe yuvarlarken sayının onlar ve birler basamağına bakarız. Yani her ikisine birden onlar ve birler basamağının oluşturduğu sayıya bakacağız. Ve buradaki sayı onlar ve birler basamağındaki sayı eğer elliden küçük ise yüzler basamağı değişmez. Birinci kuralımız bu. Bakalım ilk sayımıza şimdi. Burada dört yüz yirmi dokuz sayısı var. Biz en yakın yüzlüğe yuvarlarken nereye bakıyorduk? Birler ve onlar basamağındaki sayı, yani yirmi dokuz sayısı. Şimdi yirmi dokuz sayısı elliden nedir? Küçüktür. O zaman yüzler basamağı değişmiyor. Yani bu dört, yüzler basamağındaki dört aynı kalıyor çocuklar. Peki onlar ve birler basamağına ne yapıyoruz? Bunlara sıfır yazıyoruz. Evet, bakınız. dört yüz yirmi dokuz sayısını en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda cevap dört yüz olur. Neden dört yüz oldu? Çünkü birler ve onlar basamağındaki sayımız elliden küçük. Yüzler basamağı değişmedi. Diğer örneklerimize geçelim. Evet, bakınız. yüz kırk sekiz sayısı var. Şimdi onlar ve birler basamağındaki sayılara dört ve sekize baktık. Bu sayı kaçtır? kırk sekiz. O zaman yüzler basamağı ne yapmıyordu? Değişmiyordu. Yani yüzler basamağındaki biri aynen yazıyorum. Diğer basamaklara da tabii ki sıfır yazacağız. Evet. yüz kırk sekiz sayısını en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda cevabımız yüz olur. Diğer sayımıza geçelim. altı yüz yedi. Hemen bakıyoruz. Onlar ve birler basamağındaki rakamların oluşturduğu sayı yedi sayısı var. Ne oluyordu? elliden küçük olduğu için bu yüzler basamağı değişmiyor. Yani altı yazıyoruz. Ve onlar ve birler basamağı da sıfır. Cevabımız altı yüz. Şimdi son sayımıza gelelim bu örnekle ilgili. beş yüz on iki sayımız var. Onlar ve birler basamağını bakın hemen şöyle, sizler de e, bununla ilgili alıştırma yaparken mutlaka benim yaptığım gibi yaparsanız hata yapma ihtimaliniz olmaz. Evet, on iki var. on iki elliden küçük bir sayıdır. O yüzden yüzler basamağındaki beş sayısı değişmiyor. beş yazıyoruz. Diğer basamaklara da sıfır yazdık. Evet, beş yüz on iki sayısını yuvarladığımız zaman en yakın yüzle cevap beş yüz. Evet, burada üç tane sayımız var. Bunlar yine daha önceki dersimizde olduğu gibi bunlar sizin ödevleriniz. Bu sayıları da sizler yapınız ve kontrol ediniz. Şimdi en yakın yüzle yuvarlama ile ilgili ikinci kuralımızla ilgili alıştırmalar yapacağız. Şimdi bakalım, sayının onlar ve birler basamağındaki sayı elli veya elliden büyük ise yüzler basamağı bir artırılır. Şimdi ilk örneğimizi inceleyelim. Evet, bakınız buradaki onlar ve birler basamağındaki sayımız yetmiş üç. yetmiş üç sayısı elliden büyüktür. O zaman ne yapacağız? Yüzler basamağındaki iki sayısını, rakamını bir artırıyoruz. ikiye bir eklersek üç olur. Şimdi onlar ve birler basamağı zaten bu kural değişmiyordu. Bunlara sıfır yazıyoruz. Yuvarlamada hep böyledir. Cevabımız üç yüz. Bakınız iki yüz yetmiş üç sayısını en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda cevap üç yüz olur. Diğer örneğimize geçelim. dört yüz doksan sayısı. Onlar ve birler basamağını hemen şöyle yuvarlak içine alalım. doksan. doksan sayısı elliden büyüktür. O zaman bu dörde, yüzler basamağındaki dörde bir ekliyoruz. dört bir daha beş oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Sıfırlarımızı yazıyoruz. Cevabımız beş yüz. Evet. Üçüncü sayımıza gelelim. altı yüz elli sayısı. Evet. Onlar ve birler basamağını hemen yuvarlak içine alalım. elli. Evet, dedik ki elli veya elliden büyük. elli olduğu zaman da elliden büyük sayılar gibi yapıyoruz. Yani yüzler basamağındaki sayıya bir ekliyoruz. Bu altı, yedi oldu. Sıfırlarını da yazdık.
Evet, cevabımız yedi yüz. Son örneğimize geçelim. üç yüz seksen dört sayısı var burada. Evet, onlar ve birler basamağının oluşturduğu sayı seksen dört. Tabii ki elliden büyük olduğu için ne yapacağız o zaman? Evet. Yüzler basamağındaki sayımızı bir artırıyoruz. üç, bir daha dört. Sıfırlarımızı da yazdık. Evet, cevabımız dört yüz oldu. Konuları mutlaka tekrar ediniz ve örneklerle unutmamanızı sağlayın. Şimdi burada ben dört tane sayı yazdım. Bu sayıları sizler de boş bir kağıda, herhangi bir yerde yapıp büyüklerinize mutlaka kontrol ettiriniz. Bugünkü dersimiz bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.